Fizyomaris'ten herkese merhabalar. Egzersiz sırasında nefesin öneminden bahsettik. Özellikle karnımıza nefes alıp vererek daha doğru bir nefes şekli olabileceğinden de bahsettik. Peki bunu nasıl yapacağız? Hadi beraber deneyelim. Bir elinizi göğsünüze, bir elinizi karnınıza yerleştirin. İlk önce normal alıp verdiğiniz spontan nefesinizi fark edin. Daha sonra göğsünüzü sabit tutup sadece karnınıza nefes alıp vermeye çalışın. Aldığınız her nefes karnınızı şişirsin ve sonra karnınızı indirsin. Bunu başardıktan sonra ellerinizi kaburgalarınızın bittiği yere, karın boşluklarına, yanlara yerleştirin. Bu sefer aldığınız nefesi, karnınıza aldığınız nefesi yanlardan, önden ve arkadan karnınızın bütün çeperini şişirip indirir gibi alıp vermeyi deneyin. Hadi beraber yapalım. Bu nefes tipini yapabildiniz mi ya da nerelerde zorlandınız? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler.